Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Of. Arkadaşlar bugün sizlerle Murder Mystery iki oynayacağız. Arkadaşlar bakıyorum her videoya like atmıyorsunuz. Hiç yorum atmıyorsunuz arkadaşlar. Çok üzülüyorum bak. Arkadaşlar alttaki beyaz tuşu arkadaşlar iyi tuşu, yani ne, nasıl anlatsam bilmiyorum arkadaşlar. Hadi geçelim. Arkadaşlar Murdur çıktı. Murdur. Evet arkadaşlar. Böyle gidiyoruz. Selam. Seni öldürebilir miyim? Hayır dedi. Büyük ihtimal hayır dedi. Arkadaşlar bunu bazı kişiler bilmiyor ama bizim taktiğimiz var. Böyle alıyoruz. Burada A F K olanı atar. Şunu da keser. Bunu da atar. Arkadaşlar ben atmakta iyileştim. Arkadaşlar vuruldum be. Arkadaşlar vuruldum. Bir de pis vuruldum. Radyoyu açmayın arkadaşlar. Arkadaşlar tek buradaki Türk benim. Bakalım. Cidden Türk benim buradaki de. Türk vardır da konuşmuyordur arkadaşlar. Evet arkadaşlar bütün herkesi öldürürüm. Buradan şuraya kadar, şuradan ta bu adamlara kadar. Devamı diğerinde. Geçelim. Arkadaşlar Murdur çıktım. Şimdi arkadaşlar Murdur çıktım. Şimdi buradan durduk yere geçeceğiz. Numarasını yapacağız. Sonra adamları çatır çutur keseceğiz. Ben hiçbir şey yapmadı.
Arkadaşlar küfür edeceğim. Çıkmak istiyorsanız çıkın. Çünkü tablet kırıldı. Öyle bir bastırdım ki. Arkadaşlar geçelim artık. Bakalım kedi, kedisinin ismi neymiş. Baş sus. Arkadaşlar şerif çıktım. Şimdi arkadaşlar buraya saklanacağım. Ve arkadaşlar şurada duracağım. Ve murdurun buraya gir. Hemen buradan kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Murdur varsa direkt buradan kaçmanızı öneririm. Lan sen be sen sıbamı mı bekliyorsun be? <coughs> Arkadaşlar bekleyiş sürüyor. Artık dayanamıyorum. Arkadaşlar vurdum. Ben eski sniper'cıyım. Evet arkadaşlar ve geçelim. Evet arkadaşlar, yeni kankamı merhaba deyin arkadaşlar. Yorumlara merhaba yazanlara like atacağım. Ve kanallarına abone olacağım arkadaşlar. Ve geçelim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkada araba geçti arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olursunuz efsane sevinirim. Evet arkadaşlar. Hala innocent'ım. Geçeyim o zaman ben. Arkadaşlar murdur çıktım. Arkadaşlar çok uğraştık videoya. Ama az çıktık arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Bakalım arkadaşlar adamlar nerede? Üstten aşağı doğru atmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar attım bıçağı. Ben bıçağı muhteşem atarım arkadaşlar. Arkadaşlar aa, arkadaşım vurdu be.
Evet arkadaşlar, bu videonun bu kadardı. Ve bay bay.